İşlerin ancak sonuna itibar edilir. Bu amelin kıymeti geçerli veya geçersiz oluşuna, kabul veya reddedilmesi sonucuna göredir. Sonuç güzel olursa, o zaman yapılan işin bir değeri olur. Neticesi iyi olmazsa, yapılan işin ne kıymeti olabilir? Bu hadisi şerif, Müslüman bir zatın müşriklerle savaşırken aldığı yaranın acısına dayanamayıp, kendi canına kıyması üzerine varid olmuştur. Böylece Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, nice emeklerin, meşakkatli çabaların, gaflet sebebiyle heba olup gidebileceğini işaret etmiş bulunuyor. Aynı şekilde hayatın akışı içinde güzel amellere devam edilmesi gerektiği gibi, onların manevi semeresini mahvedecek şeylerden de korunmak gerekir. Yapıp ettiklerimizin akıbetimizi nasıl etkileyeceği göz önünde tutulmalı, ümit ve korku arası bir hal üzere salih amellere devam edilmelidir.